Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Dökmez. Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. 2021 Ocak ayının Dollar Bead Bag ve Dollar Bead Box, yani dolar boncuk torbası ve dolar boncuk kutusu da geldi. 2021 Ocak ayının boncuk torbası ve boncuk çantasının içinde neler var? Kutumuzu inceleyelim. Hangi güzel ürünler gelmiş hep birlikte görelim. Kutuyu açmadan önce şunu belirteyim. Videolarımı izlemek veya kanalıma abone olmak ücretsizdir. 2021 için bize çok güzel mesajları var yeni yılda. Güzel dileklerini sunmuşlar ve ayrıca Dollar Bead Box'a Facebook, Twitter, Instagram ve Pinterest'ten ulaşabilirsiniz diye yazmışlar. Evet, hepsinin adreslerini de bu videonun açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Eğer bana sorularınız da olursa bu videonun yorumlar bölümüne de yazabilirsiniz. İlk önce boncuk torbamızdan başlıyorum. Boncuk torbası diyorum, bunu her zaman belirtiyorum ama boncuk torbası değil, kesinlikle çek kristali var içinde. 3 milimlikten 4 tane, 4 milimlikten de yine 4 tane dal olarak kristal geliyor ama farklı farklı her seferinde. Hemen bakalım. İlk önce 3 milimliklerden başlamak istiyorum. Çok güzel bir kristalimiz var. Eflatun tarzında bir kristal. Kristalimiz mat ve üzerinde parlaklık var farkındaysanız. Ve iki renkli, üç renkli gibi ama genel olarak baktığımızda eflatun, üzerinde böyle serpme olarak renkler var. Eflatun tonlarında. İkinci 3 milimlikte sıra. Gerçekten çok harika bir kristal. Farkındaysanız altın renginde ve üzerinde yine altın parlaklık var. Mat gibi bir kısmı, bir kısmı da şeffaf. Ama şöyle genel olarak baktığımızda mat gibi duruyor. Ve üzerinde açık koyu şeklinde tonlarda altın rengi var. Gerçekten harika bir kristal. Birçok takıya da uyacak. Üçüncü 3 milimlik çek kristalimizde sıra. Bu kristalimizin adı California Collection Blue Zircon olarak geçiyor. Yani mavi Üzerinde farkındaysanız mavi tonlarda da var, baskı var. Ve altın bronz şeklinde rengi var. Gerçekten harika bir kristal. Birçok takıya uyacak bu. Birkaç tona sahip çünkü. Çok hoşuma gitti. Dördüncü 3 milimlik kristalimizde sıra. Bu çek kristalimizde yine California Collection üzerinde pembe bronz olarak bir renk tonu var. Söylememe gerek yoktur herhalde. Çünkü ekranda da bu belli oluyor diye tahmin ediyorum. Bronz rengi var, pembe tonları var. Bu kristaller gerçekten birçok takıya da uyacak. Bu kristallerden çok güzel fikirler çıkacağına eminim. Güzel tasarımlar yapılabilir. 4 milimlik ilk kristalimizde sıra. Şöyle yakından da bakalım. Doğal taşları ve çek kristallerini ben çok seviyorum. Çünkü yaptığımız ürünleri yani takılarımızı daha kaliteli gösteriyor. Farkındaysanız üzerinde birkaç tona sahip. Yeşil var, eflatun var, pembe tonları var, mavi tonları var. Şöyle çevirdiğimizde bir kısmı, yani yarısı şeffaf diyebiliriz. Yarısı da mat şeklinde. Şimdi sıradaki kristalimizin rengini hepinizin seveceğini umuyorum. Eskitme tarzda bir kristalimiz var. Yani altın renginde hafif bronz renkleri var, bakır tonu var içinde. Birçok takıya da uyum sağlayacak. Çok şık duracak eminim. Şöyle kolumuza sade bile taksak çok uyumlu olacak. Ve mat şeklinde, şeffaf değil ama parlak. Sıradaki kristalimiz de çok harika. Gece mavisi tonları var üzerinde. Kahverengi tonları, gri tonları var, koyu gri. Hafif siyah rengine de andırıyor. Birçok takıya da uyacağına eminim. Umarım videoda gözüküyordur. Üzerinde parıltılar var. Çok hoş bir kristal. En son kristalimizde sıra. Bu kristalimiz çok zarif bir kristal. Şeffaf gördüğünüz gibi, mat değil ama üzerinde altın renginde parlaklık var. Çok zarif duruyor.
Çok hoş bir kristal. Kristallerimizin hepsine toplu şekilde baktığımızda hepsi birbirine uyumlu. Ben çok sevdim hepsini. Çok harika duruyorlar. Şimdi paketimize geçelim, neler varmış. İlk ürünümüz 8 milimlik çek kristali ve bir dalda 16 tane var. Şöyle rengine baktığımızda gece mavisi tonları var. Parlaklığı görebiliyorsunuzdur umarım. Gri tonlarında, mat tonu da var içinde. Çok güzel bir kristal. Çok güzel bileklikler yapılabilir, kolyede kullanılabilir, küpede kullanılabilir. Farklı tasarımlarda kullanabilirsiniz. 8 çarpı 11 milimlik yine bir çek glasımız, yani çek boncuğumuz var. Bir dalda 12 tane. Şöyle baktığımızda dilimli şeklinde, siyah renginde ama üzerinde gri, beyaz tonu var. Bundan çok güzel tasarımlar yapılabilir. Bunu bileklik olarak, kolye olarak, küpe olarak kullanabilirsiniz. Şimdi sırada çek cam pinç boncuğumuz var. 3 çarpı 5 milimlik bir dalda 35 tane var. Şöyle size yakından da rengini göstermek istiyorum. Yeşil tonuna sahip ama çok uçuk bir açık renkte yani. Umarım ekranda görebiliyorsunuzdur. Şöyle baktığımızda gümüş parlak tonuna da sahip gibi farklı renkleri de alabiliyor ama çok güzel gerçekten. Çiçek şeklinde 10 milimlik 10 tane turkuaz ve travertina doğal taşı var. Opak turkuaz olarak geçiyor. Şöyle size yakından da göstereyim. Doğal taşları çok seviyorum. Bu renk de her zaman uyumlu. Çok güzel bir renge sahip. Bundan çok güzel tasarımlar yapılabilir eminim. Yine çok sevdiğim bir ürün var. Çek kristali tabii ki. 5 milimlik bir dalda 25 tane. Çok zarif bir kristal gerçekten. Yarısı şeffaf, yarısı mat. Hem gümüş tonu hem de altın, bronz tonunu da bir arada görebiliyorsunuz.
Bu kristalleri her yerde kullanabiliriz. Bundan çok güzel bileklik, kolye, her şey yapılabilir. Şimdi 6 milimlik bir dalda 25 tane çek camı mushroom boncuğu var. Bu boncuğu bilmeyenleriniz vardır mutlaka. Şöyle size kesip göstermek istiyorum aslında. Şuradan hemen keselim. Şöyle baktığımızda damla gibi ama değil. Üst kısmından bakalım. Deliği üst kısmında burada. Çok güzel bir boncuk çünkü sallantı olarak da kullanabileceğimiz, yani bileklik, kolye, halhal ya da küpe de kullanabiliriz. Yarısı mat, yarısı şeffaf. Gümüş tonlarına sahip ama üzerinde mat olan kısmında da gökkuşağı rengi var. Bununla çok güzel tasarımlar yapabiliriz. Bir dalda 50 tane, büyüklük olarak da 4 milimlik, 4 milimlik her zaman işimize yarıyor. Çok güzel bir çek drak dediğimiz çek cam boncuğu. Açık mavi tonlarında görebiliyorsunuzdur. Uçuk renkte, yani bütün renkler aslında çok güzel. Uçuk renkte olması da güzel. 14 milimlik bir tane çok güzel bir eskitme çek cam boncuğumuz var. Üzerinde gördüğünüz gibi çizgili desenlere sahip ve bunu kolye olarak da kullanabilirsiniz. Ya da bir sallantı olarak da kullanılabilir. İki tarafı da aynı desene sahip. Açık kırmızı ve siyah tonlarına sahip. 17 x 20 milimlik iki tane kahverengi travertin taşından yapılmış turkuaz renginde üzerinde rengi olan bir doğal taşımız var. Şöyle göstereyim, iki tarafı da desenli. 12 milimlik iki tane travertin doğal taşından yapılmış piramit şeklinde böyle iki delikli boncuğumuz var. Gerçekten çok harika. Her zaman söylemişimdir, doğal taş olması da ayrı bir güzel. Gördüğünüz gibi iki delikli. Bundan çok güzel tasarımlar yapılabilir. 14 milimlik yine bir çek camımız var. Çiçek şeklinde. Önceki kutularda da çıkmıştı hatırlarsanız.
ve açık mavi tonlarında ve üzerinde bakır tonu var. Bir tane deliği var ortada. Bundan çok güzel tasarımlar yapılabilir. Küpe yapılabilir. Bileklik, kolyede kullanılabilir. 4 milimlik iki tane gördüğünüz gibi Swarovski patentli, yani Swarovski markasının iki tane kristali var. Küp şeklinde açık pembe tonlarında bundan kolye, bileklik, küpe yapılabilir. Her şeyde kullanabilirsiniz. Güzel tasarımlar yapılabilir. Çok pürüzsüz bir şekilde. Rengi de çok hoş. 9 çarpı 17 milimlik çek cam boncuğumuz var. Kariyer boncukları. Kristal renginde, yani renksiz. Çok güzel bununla tasarımlar yapılabiliyor. İki tane deliği var. Bunlardan biraz daha çok olduğu zaman bileklik yapılabilir ya da kolyede kullanılabilir ya da iki tane olması bile yeterli. Bileklik yapabiliriz bundan, kolye yapabiliriz. Çok güzel. Üzerine peyote dikişle yapılan desenler var. Şönül dikiş tekniğiyle benim de yaptığım bir tasarım var. Bakabilirsiniz. Sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak oradan da görebilirsiniz. Şeffaf olması çok güzel çünkü her renge de uyum sağlar. İki tane 20 milimlik çek glass drop, yani çek cam damlalarımız var. Çok güzel gerçekten, eflatun tonunda ve üzerinde bakır tonunda parlaklık var. Çok güzel bir damla. Kanalımda da birçok videoda da kullandığım bu damlalardan çok güzel tasarımlar yapılabilir. Sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak damlalarla yaptığım küpelerin videolarına da bakabilirsiniz. Yine iki tane damlalarımız var. Çok güzel. Dilimli bu sefer. Boyutlarını da diğer damlalara göre biraz daha küçük, daha narin. Bej renginde ve üzerinde mavi tonlarında rengi var. Gerçekten çok güzel. Bundan da çok güzel küpeler yapılabilir. Yine çek boncuklarından oluşan, geçen aylarda da farklı renkleri çıkmıştı. Koral ve pink olarak böyle güzel bir zincirimiz var.
Bundan kolye, bileklik yapabilirsiniz. Şöyle kolumda da görün. Gerçekten çok güzel renge sahip. Hepsi ayrı ayrı tonlarda ama birbirine uyumlu. Bu ürünü mutlaka tanıyacaksınızdır. Önceki paketlerde de çıkmıştı. Bir tane 17 çarpı 20 milimlik böyle güzel desene sahip turkuaz doğal taşımız var ve üzerinde bakır tonlarına sahip. İki tarafı da aynı desene sahip. 6 milimlik 10 tane Opaqua White, yani opak renkte beyaz tonlarında. 6 milimlik olması da güzel. Birçok takıda da uygun gerçekten bu boy. Son ürünümüzdü. Güzel bir ürün. Delikleri de gayet geniş. Bileklikte, kolyede, küpede kullanılabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.